Volkswagen Passat kartel hasarı onarım işlemimiz başladı. Yeni kartelimiz. Aracımızı lifte alarak işleme başlıyoruz. Öncelikle aracımıza koruma önlüğümüzü takıyoruz. Ve aracımızı kaldırıyoruz. Aracımızın muhafazasını sökerek işleme başlıyoruz. Evet, aracımızdaki kartel hasarımız bu. Kartel değişimini yapacağız. Yeni parçalarımız kartel, cıvatalar, yağ filtresi, motor yağımız. İşlemi uygulayacağız ve kaşımızı yerine alıp işte bu başlıyoruz. Şimdi klima kompresörünü yerine alıyoruz. Ardından kartel cıvatalarını söküyorum. Yağ seviye sensörünün fişini çekeceğim ardından. Evet, soketini de çektim. Evet, kartelim, evet, kartelimizi yerinden alıyoruz. Eski kartelimiz yerinden çıktı. Şimdi yapacağımız işlem e, kartelimizin oturduğu yüzeye, yani motor bloğumuzun yüzeyini temizlemek. Pürüzsüz olması lazım. Yoksa yaptığımız işlem çöpe gider. Evet, bu yüzeyde olması lazım, tertemiz. Ardından sıvı conta işlemimize başladık. Sıvı contayı üç milim kalınlığında çekiyoruz. Fazla kalın olmayacak. Yoksa taşması sıkıntı. Tam böyle fabrikanın bize ne dediyse, nasıl çektiyse onun ayarına çekiyoruz. Zaten kartelini yapıştırdığında fark edeceksiniz. Evet, kartelimizi montaja geçiyoruz. Kartelimizi montajladık. Şimdi sıvı contanın kalınlığını göreceksiniz sıktıktan sonra. Çok minik bir taşma yapacak. Evet, bu durumda bakın. Çok minik. Bundan bahsetmiştim. Fabrikasyon nasılsa o şekilde. Artık klima kompresörümüzü takıyoruz. Taktım. Soketine taktım. Yağ filtremi takıyorum. <clears throat> Ben bunların hep bütün cıvataları torkluyorum ayrıca video dışında. Şimdi artık bir kaşımı takıyorum. Burada çekecek kişi olmadığından biraz zorlandım. Artık işlemimiz bitti. Alt muhafazamızı takarak işlemi bitiriyoruz. Ben motor yağını ayrıca dolduracağım. Videoyu beğenip abone olursanız teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.